Sayın Başkan, sevgili arkadaşlar, hepinize selam ve sevgiler. Bu önergeyi desteklediğimizi peşinen söylüyorum. Evet, Türkiye'nin her tarafında şiddet var, silah var ve cinayet var. Bu önerge desteklenmelidir. Ama ben sizi bir başka coğrafyaya, bir başka coğrafyadaki silaha, şiddete ve kana götüreceğim. 2 gündür Rojava'da, Halep'te, Suriye'de masum Kürtlerin evleri, mahalleleri baskı altında, kuşatma altında. 10 insan yaşamını yitirdi. Yüzlerce insan yaralı. Bunu kimler yapıyor? Valla Yalova'da gelip 3 polisimizi katleden, 8 polisimizi yaralayan o cinayet şebekesi orada isim değiştirerek onlar yapıyorlar. Şimdi gelip bu topraklarda sizin askerinizi, polisinizi öldürenlere, oralara övgüler yağdırmaya ne hakkınız var ya? Nedir bu Kürt düşmanlığınız? Dünden bugüne kadar bu ülkedeki ulusalcılar, siyasal İslamcılar, milliyetçiler, muhafazakarlar neredeyse zil takıp oynayacaksınız ya. Orada Kürtler katlediliyor. Daha önce orada Aleviler katledildi. Hala katlediliyor. Orada Dürzüler katledildi. Bu cinayet şebekesi kendisinin dışında herkese düşman. Bu düşmanı nasıl alkışlayabilirsiniz? Buna nasıl destek sunabilirsiniz? Bazı siyasilerden bazı açıklamalar duyuyoruz. Tüylerimiz diken diken oluyor. Rahmetli Erbakan'ın oğlu, bir partinin lideri, babası da benim gibi Kürt, kendisi de bir Kürt evladı. Bu IŞİD'çi çeteleri, haramzade biri aslını inkar ediyor, IŞİD'çileri destekliyor. Ya sizi IŞİD'e doğru yolculuğa çıkaran bu sevda ne? Neyin nesi? Bakın Rojava bizim kırmızı çizgimizdir. Bunu böyle bilin. Rojava Kürtlerin kalbidir. Rojava'da bütün halklar orada ağır bedeller ödeyerek orada bir demokratik vatan, yurt ilan ettiler. Bundan niye rahatsız oluyorsunuz? Orada gidin, on binlerce genç o topraklarda özgür bir vatan inşa etmek için bedenlerini orada siper ettiler. Şimdi bunlara bir dünyanın, medeni dünyanın bir özür borcu varken orada çetelere destek sunmak. Burada Türkiye'deki yöneticilere sesleniyoruz. Bakın daha önce Afrin'de de yaptınız. Orayı talan Zeytin ağaçlarını ettiniz.
Tamamlayın lütfen. Tamamlayın.
Teşekkürler. Barışın yolu Kürtlerle diyalogtan geçer, müzakereden geçer. Barışın yolu cihatçılarla değil, medeni insanlarla diyalog kurmaktan geçer. Sizi bu insanlarla diyalog kurmaya ve sizi Rojava'daki yönetimle diyalog kurmaya davet ediyoruz. Eğer Kürt'ü öldürecekseniz ilk önce bizi öldürün. Onlar bizim kardeşlerimiz, onlar bizden bir parça. Onlara gidecek her kurşunu kendimize kabul ederiz. Biz orada barış istiyoruz. Kurşun, ölüm, kan, gözyaşı istemiyoruz. Onlar 14 yıldır orada çok ağır bedeller ödedi. Şimdi eğer Türkiye'de bir barış iklimi oluşacaksa diğer Kürtlerle de bir ittifak oluşmalıdır. Gerisi bu cihatçı örgütlerden ne size ne bize ne de insanlığa bir hayır gelmez diyor. Yüce Kurulu saygıyla.